Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'ne göçen kimi Güneydoğulu Asyalılar ilginç bir şekilde uykularında can veriyorlardı. Ölenlerin herhangi bir gözle görünür sağlık sorunu olmamasına rağmen durduk yere uykularında bağırdıkları, sonrasında ise oracıkta can verdikleri görülüyordu. Hem halk hem de makamlar bu ölümleri şaşırtıcı bulduğundan medyada sık sık bunlara değiniyordu. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu şekilde vefat eden insanların sayısı endişe verecek şekilde yükselmişti. Amerika Birleşik Devletleri makamları bin dokuz yüz seksen bir itibariyle durumu gözlemlemeye başladıktan sonra bu şekilde yüz on yedi vaka yaşandı. Sağlık yetkilileri bu durumu önce Asyalı ölüm sendromu, sonra ise ansızın gece ölümü sendromu olarak adlandırdı. Popüler kültürlerde isimlerinin başka anıldığı oldu. Uykuda ölme durumu ya da Filipinler'de Bangungut, Japonya'da Pokkuri ismiyle anıldı. Birçok ülkede daha farklı anılsa da kibarca kabus ölümü anlamına geliyordu. seksenlerde bu gizem herkes gibi A B D yetkililerini de şaşkına çevirdi. Bizzat dört ölümle karşılaşan Doktor Michel, ölüm sebeplerinin ne olduğunu bilmiyorum. Başlarından vurularak, kalpleri bıçaklanarak, çatıdan düşerek ya da zehirlenerek ölmediler. Her vakada otopsi yapmamıza rağmen hiçbir şey bulamadık. Daha sonra vefat eden on sekiz kişinin otopsisinde hepsinin kalplerinin genişlediği görüldü. Hepsinin kalp iletim sisteminde kalp kas kasılmalarına neden olan sıkıntılar olduğu fark edildi. Otopsileri yapan Doktor Frederick dramatik bir şekilde hepsinin kalbi sanki kısa devre yapmıştı açıklamasında bulundu. bin dokuz yüz seksen yedide ölümler daha sistematik bir şekilde incelendi ve çalışmaların sonucunda ise bir dergide yayımlandı. Çalışma Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve Tayland'daki mülteci kamplarında ölümleri inceleyerek bu tür ölümlerin Amerika Birleşik Devletleri'nde daha sık yaşandığı sonucuna ulaşıldı. Araştırma yalnızca uykusunda ölenlere odaklanırken ölenlerin ailelerinde, arkadaşlarında ve Tayland'daki diğer kamp sakinlerinde benzer durumların yaşanıp yaşanmadığı üzerinde duruldu. Ölenlerin çoğunun önceden uyku bozuklukları yaşadığı tespit edildi. Bu ölümlerin hem genetik temelli olduğu hem de epilepsi hastalarında daha çok görüldüğü sonucuna varıldı. Göçmenlerin kültür ve inancının bir parçası olan kabus ruhlarının da ölümlerinde etki olabileceği vurgulandı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.